Ben Gülşah Şen'le Mutfakta Gülşah Var YouTube kanalına hoş geldiniz. Sosyal medyadan en çok şunu istediniz. Balık çorbası. Peki iyi bir balık çorbasının sırrı nedir? Balık suyu. O zaman bugün ben burada, bu mutfakta sizler için ne hazırlayacağım? Balık suyu. En lezzetli, en kolay, tüm restoran tariflerinde bulunan nefis bir lezzet olacak. E çok konuşmadan işe başlayalım mı? Ne dersiniz? Bence olur. Malzemeleri gelsin. Peki havalı havalı söyledik. Çok lezzetli. Bütün restoran tariflerinde uygulanan balık suyu dedik. E malzemelerimiz ne olacak? En lezzetli tarif için lütfen bu malzemeleri not edin. Bir adet büyük boy, küçükse iki tane küp küp doğranmış kırmızı soğanımız var. Havucumuz var, bunu mutlaka kullanın. Normalde çorbalarda çok tercih etmiyorum tatlı tadından ötürü ama balık suyuna çok yakışıyor. Maydanozum var ve kereviz sapı. Kereviz saplarını şu şekilde marketlerden, kereviz reyonlarından isteyip de alabilirsiniz. Aynen böyle. Bunlar ücretsiz. Ya da paketlerde böyle sekiz on adet uzun uzun çıtır çıtır kereviz sapları satılıyor. Onların fiyatı da altı ile sekiz dokuz lira arasında değişiyor. Bence ücretsiz olan bunları kullanın. Çünkü onları marketler genellikle çöpe atıyorlar. Ve bol miktarda baharat kullanacağım bugün. Peki nedir? En önemli baharat bu sudaki defne yaprağı. Çünkü defne yaprağı ile balığın ağır kokusunu sileceğiz. O yüzden burada kırmızı şöyle tane biberlerim var, kişnişim var, normal karabiberim var tane, sarımsağım ve yine limonun o lezzetli keskin aromasına ihtiyaç duyuyorum. Bu da belki bazılarınızı rahatsız ediyordur. Balık suyundaki balık kokusunu kırmak, güzel bir aroma vermek için gerekli bir malzememiz. Sıra geldi günün kahramanına. O da balığımız oluyor. Ben balık çorbasında en çok levrek kullanmayı tercih ediyorum. Eğer levrek istemiyorsanız kırlangıç da kullanabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken nokta beyaz etli bir balık olması gerekiyor. Şöyle markete gidin bakın, uygun fiyatlı beyaz etli bir balığı rahatlıkla alabilirsiniz. İşe nasıl başlayacağız? Hep söylüyorum, çorba yaparken, yemek yaparken. Bütün bu sebzeleri, baharatları ocağın ateşiyle buluşturmam gerekiyor. Niye? Bunların bütün aromasını tencereye bırakmaları lazım. Hiçbir zaman böyle tak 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 atıp tencereye üstüne de suyu ekleyip haşlama gibi yapmıyoruz. O zaman ilk olarak ocağın altını açıyorum.
Ben düdüklü tencere kullanacağım çünkü stüdyoda zaman acayip önemli. Eğer normal tencerede yapacaksanız on beş ile yirmi dakika yeterli ama düdüklü tencere kullanıyorsanız kademe ikide iki ya da üç dakikada işiniz bitiyor. Bence deneyin. Tencereme iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekliyorum. Unutmayın, zeytinyağının da aroması çok yakışıyor. O sebeple bence zeytinyağı kullanın. İşe neyle başlıyorum? Soğanlarımla. Her malzemeyi bir ya da iki dakika soteliyoruz. Soğanları koydum. Doğru sürede sotelediğinizi nasıl anlarsınız? Koyduğunuz besinin kokusu burnunuza gelir. İşte o anı beklemeniz yeterli balık suyu için. Ben soğanın kokusunu aldım. Şimdi içine havuçları ekliyorum. En sertten yumuşağa doğru hareket edeceğiz. Şöyle havuçlarımı da birazcık sotelemem gerekiyor. Hafif rengi değişsin yeter. Bunlar kavrulurken içine iki diş sarımsağı da bütün olarak gönderiyorum. Zaten bunu tel süzgeçten geçireceğiz. Unutmayın, bu suları blend etmeyeceksiniz. Çok katı püreniz olur. Tel süzgeçten anne usulü hiç üşenmeden geçiriyoruz. Şimdi içine sırayla baharatlarımı ekliyorum. Kişniş kullanacağım. Tohumunu tercih ediyorum çünkü aroması çok daha güçlü. Kırmızı biberlerim var. Yine tane. Hepsini ekledim. Buradan şöyle birazcık da tane karabiber alalım. Ölçü vermem gerekirse yarım çay kaşığı gönül rahatlığıyla diyebilirim. Şu an bile mis gibi kokmaya başladı. Şimdi bu çok lezzetli balığımı alıyorum. Bunu direkt bütün olarak, bakın tekrar göstereyim size. Kafası ve kuyruğu mutlaka balık suyuna girmeli. Eğer evinizde varsa balığın kılçığı, kemiği, her şeyini kullanabilirsiniz. Ben bu suyu bugün burada sizler için özenle çıkaracağım için bütün halde aldım. Çünkü etlerinden de nefis bir balık çorbası yapacağım ama o mutfakta Gülşah Var'da olacak. Balığımı şöyle yerleştiriyorum bütün olarak. Neyimiz kaldı? Defne yaprağı. Çünkü balığın kokusunu kıracağız. Şu şekilde atıyorum.
Ücretsiz olarak aldığım kereviz sapım ve yaprakları üzerine aynen bu şekilde döküyorum. Çok güzel bir aroma verir. Biraz maydanoz mutlaka kullanın. Şöyle maydanozu da ekledim. Şu halde bile rengi harika. Peki ne var sırada? Limon. Bir tane limonu alıyorum. Şöyle iri iri dilimliyorum. Sert kısmını da tabii ki ayırıyorum. Bunlar da içine gidiyor. Peki buna ne kadar tuz koyacağız? Ben yaklaşık iki litre balık suyu elde edeceğim. Her litre için dolu dolu bir çay kaşığı koydum. Sırada suyumuz var. Hemen şöyle eklemeye başlayalım. Önceki şişem bir litreydi. Bu da bir litre. Düdüklünün altın kuralı neydi? Su eklerken hiçbir zaman maksimum seviyesini geçmiyoruz. Kapağımı kapatıyorum. İşim hızlı olsun. Kademe hemen ikiye aldım. Bu şekilde tıs sesini duyduktan sonra benim düdüklüm için üç dakika bu balığa yeterli olacaktır. O zaman üç dakika sonra görüşmek üzere. Sürem dolduğuna göre düdüklü tenceremin kapağını açabilirim. Ama önce lütfen havasının boşalmasını bekleyin. Yavaşça kapağı açıyorum. Şöyle bir yakına gelin. Şu suyun rengini görüyorsunuz biliyorum ama keşke kokusunu da alabilseniz. Peki şimdi ne yapacağım? Bunu güzelce süzüyorum ve balık etlerini, bütün kılçıklarını ayırarak ayıklıyorum. Çok lezzetli ama gerçekten çok lezzetli balık suyum hazır. Şöyle bir rengine, kıvamına bakın. Her programda söylüyorum. İyi yemeğin sırrı her zaman ama her zaman öncelikli lezzetli suyundur. Bunu unutmayın. Nefis bir balık çorbası yapacağım şimdi. Tabii ki o Mutfakta Gülşah Var'da olacak programda. Balık etlerim de hazır, tam da lokum kıvamında. Bunları çorbanıza en son ekliyorsunuz çünkü zaten yeterince pişmişler. Daha fazla pişmelerine gerek yok. Size söz verdiğim gibi balık suyum hazır. Haşlanmış balığım da burada ve çok lezzetli. O zaman ben şimdi programa geri dönebilirim. Çünkü sizler için nefis bir balık menüsü geliyor. Videoyu beğendiyseniz şayet beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.